Merhabalar, ismim Sinan Gürhan Alsanç. Bugün sizlere Kamutech Yazılım'ın yapmış olduğu bu program üzerinden elektrik hizmet alımı hak edişinin nasıl yapıldığını ve ne şekilde uygulandığının kısa bilgisini vereceğim. Hemen bilgilendirmemize geçelim. Ekranımızda görmüş olduğunuz ön kapak bilgisinde hak edişimin bilgileri, ihalemin bilgileri, sözleşmemin bilgileri ve iş artışı ve eksilişlerini görüntülemektesiniz. Hak ediş bilgileri nelerdir? Uygulamanın yılı, hangi hak ediş olduğu, hak edişin tarihi ve yapılan işin adı ne? Onları görüntülüyorum. İhale bilgilerine geldiğim zaman bu hak edişe başlamadan önceki ihale tarihimin ne olduğunu ve hangi yükleniciyle çalışıyorum bunu görüntülüyorum. Şuraya bir detay olarak değinmek istiyorum. İhale tarihi bizler için çok önemli. Çünkü bu ihale tarihi yapılan işimde oluşacak olan fiyat farkımı değişkenliğini sağlamaktadır. İhale tarihimdeki rakamım neyse uygulama ayındaki rakamımla arasındaki farkı fiyat farkı olarak program otomatik olarak hesaplıyor. Yani ihale bilgilerini girerken biraz daha dikkatli olmamız gerekiyor. Bu bilgileri de girişlerini sağladıktan sonra hemen arka kapağıma doğru bir yolculuk yapıyorum. Arka kapağımda görüntülemiş olduğum sözleşmeyle yapılan işi görüyorum. 25.852 liralık bir sözleşmeyle yapılan işim var. Altında da bir fiyat farkı tutarı var. 2657.63. Bu fiyat farkı nasıl oluştu? Hızlı bir şekilde onları kontrol edelim. Buna başlamadan önce de puantajlarımdan kaynaklı sistemin içerisine giriş nasıl yapılmış onlara değinelim. Puantaj butonuma bastığım zaman benim burada bir puantaj ekranımı görüyorsunuz. Yani elektrik hizmet alımı 001 kalemimin puantajlarının girişlerini görüntülüyorsunuz. Puantaj girişlerini yaparken endeks tiplerim var. Aktif ve reaktif. Aktif puantaj girişlerimi yaparken T1, T2, T3, ilk endeks, son endeks, çarpan, tüketim kilowatt, TR kaybı, faturaya esas tüketim şeklindeki değerlerimi görüyorsunuz. Bu değerleri gerekli yerlere girişlerini sağladıktan sonra kaydet butonuna basıyoruz. Bu girişler nasıl sağlanıyor görelim. Aktif alanımızdaki endeks tipimize tıkladığımız zaman T1, T2, T3 endüktif ve kapasitif şeklinde değerlerimin otomatik geldiğini görüntülüyorsunuz. Değerimi seçiyorum. İlk endeksim varsa ya da son endeksim varsa, çarpan değerim varsa, TR kaybım varsa, fatura esas tüketim, yani puantajda gerekli olan bilgileri girdikten sonra kaydet butonuna basıyorum. Bu ilk puantajıma giriş yaptıktan sonra aşağıda reaktif alanım var. Reaktif alanında eğer bir veri girişi yapmak istiyorsanız da gene aynı şekilde endüktif ve kapasitif, yani sisteme düzenle diyorum ve endeks tipini seçiyorum. Bu endeks tipine uygun olan ilk endeksi, son endeksi, çarpan oranını ve TR kaybının girişlerini yapıyorum ve kaydet butonuna basıyorum. Burada aktif alanımda oluşan faturaya esas tüketimim var. 3000. Burada reaktif alanımda da yine aynı şekilde oluşan 4600 rakamım var. Bu 4600 rakamım nasıl oluştu?
Endüktif ve kapasitif rakamımın toplamı ve bu toplamın dışında yukarıdaki aktif alanımın toplamı ile oluşan bir 4600'üm var. Yani fiyat farkı için kullanacağım rakam, fatura için kullanacağım rakam. Bu değerleri program otomatik olarak hesabını sağlayacak bizler için. Hemen şimdi fiyat farkımız nasıl oluşmuş onu kontrol edelim. Fiyat farkı butonumuza bastığımız zaman elektrik hizmet alımı kalemimi görüyorum. Kilowatt saat şeklinde 2657.63 şeklinde bir değerim var. Bu değer nasıl oluşmuş? Hemen butonuma basarak ayrıntıyı görüyorum. Biraz önceki ekranda bahsetmiş olduğum üzere fiyat farkına esas miktarımın 3000 olduğunu görüyorum. Benim teklif ettiğim birim fiyatım 5.62 olduğunu görüyorum. Uygulama tarihindeki endeksimin yani A2 değerimin 60.50 olduğunu görüyorum. 01.01.2020 31.01.2020 tarihinde fiyat farkını esas uygulama endeksimin 60.50 olduğunu görüyorum. Peki ben ihaleye girerkenki endeksim kaçtı? Gene program ihale tarihinin girişi yapıldığı için EPDK'dan otomatik veri çekerek sizin A1 endeksinizi sisteme getiriyor. 52.26 ve bu 52.26 ve 60.50 değerlerini kullanarak otomatik bir formalize yapıyor ve karşılığındaki 2657.63 şeklindeki değerimi fiyat farkı olarak yansıtıyor. Hakediş kapaklarıma hemen hızlı bir yolculuk yapalım. Ön kapağımdan sonra arka kapağımda 2657.63'ü görüntülüyorsunuz. Fatura kısmına tıkladığım zaman da elektrik hizmet alımının yani sözleşme ile yapılan miktarın 4600 olduğunu, birim fiyatımın 5.62 olduğunu ve 5.62 çarpı 4600'ün karşılığı olan 25.852 görüntülüyorum. Hemen altında da sözleşmemin dışında oluşmuş olan fiyat farkından kaynaklı rakamımın 2657.63 olduğunu görüntülüyorum ve aşağıdaki toplam tutarımın 28.509.63 olduğunu gördüm. KDV rakamım eklendi. Genel toplamımın da 33.641.36 olduğunu tekrar görüntülemiş oldum. Yani KAMUTECH üzerinden bir elektrik hizmet alımı yapmanın tekrar ne kadar kolay olduğunu görüntülemiş olduk. EPDK'ya bağlı olan otomatik endekslerimizle girmiş olduğunuz puantajları Hakediş hesapla butonuna basarak hızlıca kontrol edebiliyorsunuz. Peki bu hak edişlerimin girişlerini yaptık. Programımızdan raporlarımızı nasıl alacağız? Raporlar alanına tıklıyoruz ve Hakediş üst raporları alanından istediğiniz raporu seçerek bu sistem üzerinden seçilenleri yazdır diyebiliyorsunuz. Seçilenleri yazdırdıktan sonra da hak edişimizin Excel tablosu olarak indiğini görüntülüyorsunuz. Unutmayalım, hakedişi imzalayan ya da kontrol edenlerin bilgilerini sisteme isim, soyisim ve ünvanlarını girerseniz eğer de hakediş arka kapağımızın altında kimlerin kontrol ettiğini ve kimin onayladığını görüntüleyebiliyorsunuz. Ve fiziksel arşivinizde sağlıklı bir şekilde sağlayabiliyorsunuz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.